Değerli izleyenlerim merhabalar. Aydın Umurlu Mahallesi'nden sevgiler, saygılar, selamlar iletiyorum değerli izleyenlerim. Bu göstermiş olduğum çevre alanımızın içerisinde dört villalık güzel bir arsa tanıtmaya çalışacağım değerli izleyenlerim. Evet, bu arsamızın çevre alanı bu görmüş olduğumuz ortaokul, villalar bölgesi değerli arkadaşlar. Evet, villalar bölgesi değerli arkadaşlar. Arsamızın üç cephesi yol. Yani bu görmüş olduğumuz alanlar villa bölgesi değerli arkadaşlar. Aydın Umurlu Mahallesi'nin en çok tutulan nezih bölgesinde olan yerler net. Doktorların, bürokratların oturduğu bölge, yüksek primli olan bir yer değerli arkadaşlar. Yıllık prim burada yüzde dört yüz. Bak yüzde dört yüz daha fazlası var. İnan ki bunu abartmak için söylemiyorum. Aydın merkezde arsa bittiği için burası Aydın'ın mahallesi değerli izleyenlerim. Bütün müteahhitler, yapsatçılar, insanların yeşil doğa içerisinde yaşamak istediği alanların Aydın'ın en güzel yeri burası değerli arkadaşlar. Aydın Umurlu arası beş dakika, yirmi iki bin nüfusu olan bir yer. Camisi, toplantı merkezleri, A V M'leri, pazarsı, cuması, her şeysi, hastanesi olan bir mevki konum olarak değerli izleyenlerim. Burada sizleri dört villalık bir arsa tanıtmaya çalışıyorum. Evet, dört villalık bir arsa tanıtmaya çalışacağım. Fiyatı emsallerine göre uygun değerli izleyenler. Evet, bu görmüş olduğumuz köşe parsel. Üç cephesi yol değerli izleyenlerim. İşte bu sokak devam ediyor. Bir cephesi arsamız burası. Tel örgüyle çevrili olan yer değerli izleyenlerim. Evet, birinci yol. Yine sol tarafımız arsa. İkinci yol değerli arkadaşlar. Sizleri detaylı olarak göstermeye çalışıyorum. Şu dokuz katlı binaların olduğu yere burası üç yüz metre mesafe. Villalar bölgesi burası değerli arkadaşlar. Evet, arsamızın tel örgüyle çevrili olan alan. Değerli izleyenlerim, fiyatını birazdan söyleyeceğim. Fiyatı gayet uygun.
Evet, arsamız burası değerli izleyenlerim. Evet, bir yol, iki yol, üç yol. Üç cephesi yol değerli arkadaşlar. Arsamızın metrekaresi dört yüz altmış metrekare. Evet, imarlı. Bu görmüş olduğumuz binalar gibi emsalleri de burada var. üç kat imarlı dört adet villa rahatlıkla oturabilir. Evet, emsallerini gördük. üç kat değerli izleyenlerim. dört adet villa çıkar. Fiyatı değerli izleyenlerim iki buçuk milyon. Evet. Fiyatı iki buçuk milyon. Burada fiya, e, villalar fiyatlarını söyleyeyim değerli izleyenlerim. İkiz villalar burada beş buçuk milyondan başlıyor. Müstakiller on iki milyona kadar devam ediyor şu an itibariyle fiyatı. Yatırım yapmak isteyen dostlarıma, arkadaşlarıma tavsiyede bulunurum. Evet değerli izleyenlerim, biz elçiyiz. Elçiye zaval olmaz. Biz emlak firması olarak bu bölgeye hakimiz. Sizlere bu bölgede yaşamanızı tavsiyede bulunuyorum değerli izleyenlerim. Burayı isterseniz tek müstakil evde yapabilirsiniz. Havuzlu lüks bir villa. Evet, burada şu anda lüks bir villa olduğu zaman fiyatı değerli izleyenlerim on beş milyon taşın başında. Evet, burada dört villa çok rahatlıkla oturuyor. Her bir villanın girişi ayrı. Bunu müteahhit arkadaşlar yapsat için de alabilir. Yatırım olarak da alabilirsiniz. Kat karşı çok rahatlıkla verebilirsiniz değerli izleyenler. Ben de verebilirim. Şu anda müteahhitlerin yapsat olduğu bölge burası. Arkadaşlar, söylemiş olduğum gibi villanın şu anda ikiz villanın tanesi burada beş buçuk milyon. dört adet villa giriyor değerli izleyenlerim. yirmi iki milyon para toplar. Arsamızın fiyatı iki buçuk milyon. Değerli arkadaşlar, evet. Bu zeytin ağacının olduğu yerden, evet, burada arsamızın kapısı, bu yeşil alan içerisi. Evet değerli izleyenlerim, bu çevre alanları, bunlar villalar bölgesi görmüş olduğumuz gibi. Elektrik, su, doğalgaz, her şey, yolu, suyu, telefonu, internet, her şey mevcut değerli izleyenlerim. Evet, beni takip etmeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Aydın Umurlu Mahallesi'nden. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum değerli arkadaşlar.
Detaylar için beni arayıp ulaşabilirsiniz. Gerekse yurt içi, yurt dışı, WhatsApp ve telefon üzerinden. Aynı zamanda Aydın bölgesinde ne gibi gayrimenkulünüz, Aydın il sınırları içerisinde gayrimenkulünüz olursa kırk gün içerisinde satışı gerçekleştirebilirim. Daha detaylı geniş bilgi için lütfen bana ulaşınız. Sizleri tekrar saygıyla selamlıyorum değerli izleyenlerim. Hoşça kalın, mutlu kalın.